Hayırlı günler kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programımızda Allah'ın izniyle yeniden sizlerle beraberiz. Bugün Kur'an ayetleri ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda Allah'ın samimi kullarına asıl hayat olarak vaat ettiği mükafat yurdu olan cennetten ve Rabbimizin cennette iman edenler için hazırladığı eşsiz nimetlerinden bahsedeceğiz inşallah. Rabbimiz iman edip salih amellerde bulunarak kendi rızasını kazanan kulları için dünyadaki bu kısa yaşamın ardından sonsuz ve eşsiz bir hayat yaratmıştır. Dünya hayatındaki kısacık sürede sabır gösteren, güzel ahlakta kararlı davranan, Allah'a samimi bir kul olan kimseler ahirette çok büyük bir mükafatla sonsuz cennet hayatıyla karşılaşacaklardır inşallah. Cennet, Rahman ve Rahim olan Allah'ın kullarına olan ihsanının, rahmetinin ve sevgisinin çok önemli bir tecellisidir. Sevgili Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri eserlerinde çok defa Allah'ın gücünü, kudretini, yaratmadaki eşsizliğini överek cennetin güzelliklerinden, cennet nimetlerinden bahsetmiştir. Mektubatta geçen cennet ile ilgili bir sözünde şöyle diyor üstadımız. Yani o vahittir. Tek olan zatında, sıfatlarında, işlerinde, isimlerinde, hükümlerinde asla ortağı veya benzeri, dengi bulunmayan ehaddir. Allah birdir. Her şeye kadirdir, güç yetirendir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir baharı halk etmek, yaratmak bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek, yaratmak bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeniye icat ettiği, yarattığı hadsiz, sayısız masnuatı, sanat eserlerini nihayetsiz, sonsuz kudretine, nihayetsiz, sayısız lisanlarla şahitlik ederler. İşte şu kelime dahi şöyle der, müjde eder. Der ki: Ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet, kulluk boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, mükafat yurdu, bir mahalli saadet, mutluluk yeri senin için ihzar edilmiş, hazırlanmıştır. Senin şu fani, geçici dünyana bedel, baki, sonsuz bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halik-i Zülcelal'in sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan ve her şeyi yoktan yaratan Allah'ın vaadine iman ve itimat et, güven. Ona vaadinde hulfetmek, sözünden dinmek muhaldir, imkansızdır. Kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet, eksiklik yoktur. İşlerine acz, güçsüzlük müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği, yarattığı gibi cenneti dahi senin için halk edebilir, yaratabilir. Ve halk etmiş, yaratmış ve sana vaat etmiş. Ve vaat ettiği için elbette seni onun içine alacak.
Üstadımızın da belirttiği gibi her şeyi yaratmaya kadir olan, her şeyi yoktan var eden Allah, mümin olarak huzuruna gelecek insanlar için içlerinde ebedi olarak kalacakları cennetleri vaat etmiştir. Allah'ın vaadi şüphesiz ki gerçekleşmesi kuşku götürmeyen en kesin sözdür. Allah bir ayette şöyle buyurmuştur. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Adın cennetleri onlarındır ki Rahman olan Allah onu kendi kullarına gaybtan vaat etmiştir. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. Allah'ın salih kulları için cenneti istemesi, Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle müminlere mükafat yurdunu, mutluluk yerini hazırlamış olması çok büyük bir lütuftur. Allah'ın bir vaatte bulunması buna kavuşmak için kesinlikle yeterlidir. Allah kimlere cenneti vaat etmişse o kişiler Allah'ın izniyle sonsuz nimetlere kavuşacaklardır. Müminler cennete girdiklerinde bu durumu ifade edecek ve Allah'a şöyle şükredeceklerdir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar da dediler ki bize olan vaadinde sadık kalan ve bizi bu yere mirasçı kılan Allah'a hamdolsun ki cennetten dilediğimiz yerde konaklayabiliriz. Salih amellerde bulunanların ecri ne güzeldir. Allah Kur'an'da insanlara eşsiz ve sınırsız güzellikleriyle muhteşem bir cennet hayatı tarif etmiştir. Ve bu ayetlerle bizlere dünyadakilerle kıyaslanmayacak bir nimet ufku açmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde müminlere kendilerini bekleyen cennet nimetleri hakkında şu ayetleri hatırlatmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Artık hiçbir nefis yaptıklarına karşılık olmak üzere kendileri için gözler aydınlığı olarak nelerin, sayısız nimetlerin saklandığını bilmez. Müminlerin hayatları boyunca tefekkür ettikleri, kavuşabilmek için dua ettikleri ve layık olabilmek için de var güçleriyle çalıştıkları kalınacak yerlerin en hayırlısı ve Allah katındaki asıl varılacak güzel yer olan cennete girişleri de bir ayette şöyle tarif edilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar adın cennetlerine girerler. Babalarından, eşlerinden ve soylarından salih davranışlarda bulunanlar da adın cennetlerine girer. Melekler onlara her bir kapıdan girip şöyle derler. Sabrettiğinize karşılık selam size. Dünya yurdunun sonu ne güzel.
İman edenler içinde süresiz kalacakları cennette esenlik dileği ve selamla karşılanacak ve cennette esenlikle ve güvenlikle gireceklerdir inşallah. Kur'an'daki tasvir ve benzetmelerden ve ayette haber verildiği üzere cennet nimetlerinin dünyadakilere benziyor olmasından yola çıkarak cennetin nasıl bir yer olacağını genel hatlarıyla tahmin edebiliriz ve cenneti tefekkür edebiliriz. Ancak Allah'ın bize öğrettiği kadarıyla sınırlı olarak düşünebildiğimiz cennet, kavrayışımızın çok ötesinde güzelliklere ve nimetlere sahip bir mekandır. Kur'an'da bahsi geçen şeytandan Allah'ım sana sığınırım, bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenler için lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar örneği bizlere cennetin düşünemediğimiz kadar değişik mükemmelliklere sahip olduğunu göstermiştir. Bir ayette de cennetten bir şölen olarak bahsedilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım ama Rablerinden korkup sakınanlar, onlar için Allah katında bir şölen olarak altından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler vardır. İyilik yapanlar için Allah katında olanlar daha hayırlıdır. Allah bu ayetinde cenneti bir ödül ve kutlama yeri olarak tanıtmıştır. Dünyanın bitişi, imtihanın kazanılması ve asıl yurda ulaşılması elbette ki kutlamaya ve mükafata değer bir sonuçtur. Bu kutlama süresi boyutları ve içeriğiyle dünyada benzeri olmayacak kadar görkemli olacaktır inşallah. Ebedi hayatta bu tür şölenlerle ve buna benzer bitmek tükenmek bilmeyen çeşitli nimetlerle yaşamak yalnızca cennete özgü iki vasfı da beraberinde getirecektir. Hiçbir zaman yorulmamak ve asla bıkkınlık duymamak. Kur'an'da bu mükemmellik cennetteki müminlerin ağzından şöyle duyurulmaktadır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Burada bize bir yorgunluk dokunmaz ve burada bize bir bıkkınlık da dokunmaz. Elbette bu yorgunluğa zihinsel yorgunluk da dahildir. Dünyevi şartlarda insan bedenen zayıf yaratıldığından kolay yorulur. Yorulduğunda ise sağlıklı düşünebilmesi zorlaşır. Algılaması da zayıflar. Oysa bu durum cennette söz konusu olmayacaktır. Mümin Allah'ın nimetlerini eksiksiz algılayabilmesi ve bunlardan zevk alabilmesi için zihninin her an her zaman açık, şuurunun keskin olması gerekmektedir. Dünyanın eksikliklerinden birisi olan yorgunluk hissi ortadan kaldırılacağı için müminlerin sonsuz nimetlerden aralıksız istifade edebilmeleri mümkün olacaktır.
Ayetlerde de bildirildiği gibi cennet nimetlerinden eksiksiz bir haz alınacak ve bir nimetten diğerine geçilecektir inşallah. Yorgunluğun ve bıkkınlığın dokunmadığı bir ortamda Allah müminlerin her dilediklerini yaratacak, onları ödüllendirecektir. Olmasını arzuladıkları akla gelebilecek her şey cennette müminlerin olacaktır. Allah şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Orada diledikleri her şey onlarındır. Katımızda daha fazlası da var ayetiyle insanın isteyebileceğinden, hayal edebileceğinden de fazlasını vereceğini, nimetlerin cennette kat kat arttırılacağını belirtmiştir. İnsanı yaratmış olan Allah, onun nefsinin isteyebileceklerini kuşkusuz ondan daha iyi bilir ve bunları mümin için cennette yaratacaktır. İnsan dünya şartlarında imkansız gibi gözüken pek çok nimeti ya da hakkında ilim sahibi olmadığı nimetleri cennette Allah'tan isteyebilir. Cennetin eşsiz güzelliklerini tasvir eden bir diğer ayette şöyledir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onların etrafında altın tepsiler ve testilerle dolaşılır. Orada nefislerin arzu ettiği ve gözlerin lezzet, zevk aldığı her şey var ve siz orada süresiz kalacaksınız. Doğruluk makamı olan cennetin en büyük nimetlerinden bir diğeri de cehennem azabından korunmuş olmaktır. Bu çok büyük bir şükür vesilesidir. İman edenlerin Allah'a nasıl şükrettikleri Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Dediler ki biz doğrusu daha önce ailemiz, yakın akrabalarımız içinde endişe edip korkardık. Şimdi Allah bize lütufta bulundu ve hücrelere kadar işleyen kavurucu azaptan korudu. Şüphesiz biz bundan önce ona dua, kulluk ederdik. Gerçekten o iyiliği bol, esirgemesi çok olanın ta kendisidir. Kur'an'da cennetin çeşitli dereceleri ya da farklı bölümleri olduğu bildirilmiştir. Bu dereceler Adın, Meva, Firdevs ya da Naim cennetleri olarak nitelendirilmiştir. Cennetin her köşesi Allah'ın eşsiz ilmi sayesinde sadece ve sadece Allah'ın rahmet edip bağışladığı ve cennetine soktuğu müminlere has kılınmış olarak sayısız nimetlerle donatılmıştır. Cennete ait her şey dünyadakilerle kıyas olmayacak kadar mükemmeldir. Cennetteki bu üstünlük, kusursuzluk, insanın dünya hayatı boyunca arayışı içinde olup yaşayamadığı bir güzelliktir.
Dolayısıyla cennete özlem duymak ve ona layık olabilme umudunu hissedebilmek ve Allah'ın cennet vaadinin neşesini yaşamak da ayrıca çok büyük bir nimettir. Cennetteki tüm nimetlerden çok daha üstün olan en büyük nimet ise Allah'ın rızasıdır. Allah'ın rızasını kazanmış olmak hiçbir maddi güzellikle karşılaştırılamayacak kadar çok büyük bir sevinç ve mutluluktur. Müminler cennette Rabbimizin cemalinin tecellisini göreceklerdir inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Allah'a yemin ederim ki Allah o gün cennettekilere kendisini görmekten daha sevimli bir şey vermemiştir buyurmuştur. Bir diğer rivayette Allah'ın cennet ehline cemalini gösterecek olması ise şu şekilde bildirilmiştir. Allahu Teala cennette mümin kullarına kullarım benden daha ne istersiniz ki vereyim buyuracak, cennette mekandan münezzeh olduğu halde cemalini gösterecektir. Bediüzzaman Hazretleri Sözler isimli eserinde Allah'ın cemalinin ve sıfatlarının cennette görülecek olmasını çok hikmetli bir şekilde anlatmıştır. Şöyle diyor üstadımız. 7. işaret. Güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, sevginin yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla, bakışıyla o asarın, eserlerin arkasındaki efalin, fiillerin güzelliğini ve intizamını, düzenini ve intizamı efali, düzenli işlerin arkasındaki güzel esmanın, Allah'ın isimlerinin cilvelerini, görüntülerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını, Allah'ın zatının tecellilerini ve hakeza bunun gibi sevmekliğin neticesi ise Dar-ı Beka'da o güzel gördüğü masnuattan, sanat eseri varlıklardan 1000 defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Hatta İmam-ı Rabbani radıyallahu anh demiş ki, Leatife cennet, cennetin güzellikleri cilve-i esmanın, Allah'ın isimlerinin yansımalarının temasülatıdır, görünmesidir. Teemmel, derin ve dikkatlice düşün. 8. işaret. Dünyada, dünyanın ahiret mezrası, tarlası ve esma-i ilahiye aynesi, aynası olan iki güzel yüzüne karşı mütefekkirane, derin düşünülmüş muhabbetin, sevginin uhrevi, ahirete ait neticesi dünya kadar fakat fani dünya gibi fani değil, baki, sürekli bir cennet verilecektir. Hem dünyada yalnız zayıf gölgeleri gösterilen esma, o cennetin aynelerinde, aynalarında en şaşalı bir surette gösterilecektir.
Cennet Allah'ın bir ikramıdır ve bu nedenle de çok değerlidir. Cennet ehli ikrama layık görülmüş kişiler oldukları için sonsuza dek güzellikler ve nimetler içinde yaşayacaklardır. Bu nedenle cennette söylenecek en hikmetli söz de celal ve ikram sahibi olan Allah'ın adını övüp yüceltmektir inşallah. Güzeller güzeli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin insan için nasıl büyük bir nimet olduğunu çok güzel bir örnekle şöyle açıklamıştır. Cennette yay kadar bir yer güneşin üzerine doğduğu veya battığı şeyden, dünyadan daha hayırlıdır. İnsan bu konuda hiçbir bilgisi olmasa dahi dünya hayatının eksikliklerini ve nefsindeki nimetlere karşı duyduğu özlemi kısaca düşündüğünde bu gerçeği kolaylıkla anlayabilir inşallah. Çünkü Allah dünya hayatının asıl hayat olmadığının anlaşılması için bizlere birçok delil yaratmıştır. İnsan her gün başta kendi bedeninde olmak üzere dünya hayatının eksiklikleriyle karşılaşmıştır. Sadece hayatta kalabilmek için dahi çok sayıda tedbir almak zorundadır. İnsan zaman geçtikçe yaşlanır. İnsan bedeni gibi en güzel çiçekler bile zamanla solar. En lezzetli ve en taze görünümlü meyveler, sebzeler kısa süre içinde çürüyüp yenemeyecek hale gelir. En ihtişamlı evler, eşyalar, arabalar zamanla eskir, kırılıp dökülür. Bu saydıklarım dünya hayatında muhatap olduğumuz milyonlarca eksiklikten yalnızca birkaç tanesi, ancak sadece bunlar bile insanın özlem duyduğu asıl yerin dünya olmadığını anlaması için yeterlidir. Allah bizleri her şeyin en güzelinden, en mükemmelinden zevk alacak ve bunlara karşı büyük bir özlem duyacak bir ruh ile yaratmıştır. Bu nedenle insan bu mükemmelliğe ulaşabilmek için içinde sürekli olarak büyük bir istek duyar. Daima bir güzellik ve nimet arayışı içerisinde olur. İnsan fıtratı gereği içten içe daima eksikliklerin hiçbirinin olmadığı mükemmel bir dünyada yaşamayı ister. Hastalıkların, ölümlerin, savaşların, kavgaların, kötülüklerin, sıkıntıların hiç yaşanmadığı bir dünyanın özlemini çeker. Ancak bunu ne kadar çok istek duyarsa duysun ve bunun için ne kadar çok çaba harcarsa harcasın, dünya hayatında hiçbir zaman aradığı mükemmellikle karşılaşamaz. Çünkü özlemini duyduğumuz mükemmel dünya, o güzel hayat cennettir. Cennet için yapmamız gereken ise Rabbimizin rızasına uygun bir yaşam sürmektir. Bunun ardından Allah'ın takdiriyle istek duyduğumuzdan ve hayal edebildiğimizden çok daha üstün, kusursuz ve sonsuz mutluluklarla dolu bir hayatla karşılaşabiliriz.
Asıl hayatın cennette yaşanacağını, bu nedenle de tüm çabamızın sonsuz güzellikler yurdu olan cennete yönelik olması gerektiğini asla unutmamalıyız. Bu konudaki Kur'an ayetlerinden birinde cennet için çaba gösterilmesi gerektiği şu şekilde ifade edilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Rabbinizden olan mağfiret ve eni göklerle yer kadar olan cennete kavuşmak için yarışın. O muttakiler için hazırlanmıştır. Bütün samimi Müslümanlar sonsuz merhamet, sonsuz rahmet, sonsuz akıl ve güç sahibi olan, kullarını seven, onları koruyup kollayan, dünyada ve ahirette onların iyiliğini isteyen, onlara dünyada güzel ve şerefli bir hayat, ahirette de cenneti isteyen Allah'ın güvencesindedirler. Dolayısıyla da bu sevinç dolu nimeti aklımızdan hiç çıkarmamalıyız ve birbirimize bu yakın nimeti müjdelemeliyiz. Değerli kardeşlerim, cennetin mükemmelliklerini ve Allah'ın yarattığı sayısız nimetleri anlatmakla bitirmemiz elbette mümkün değil. Başka bir programda sizlere cenneti ve içindeki güzellikleri, nimetleri anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Bugünkü programımızı Vakıa Suresi'nden cennet ile ilgili bir bölümü okuyarak kapatmak istiyorum. Haftaya tekrar görüşeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Yarışıp öne geçenler de öne geçmiş öncülerdir. İşte onlar yakınlaştırılmış, mukarreb olanlardır. Nimetlerle donatılmış cennetler içinde. Birçoğu geçmiş ümmetlerden, birazı da sonrakilerden. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedirler. Karşılıklı yaslanmışlardır. Çevrelerinde ölümsüzlüğe ulaşmış gençler dönüp dolaşır. Kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehler. Ki bundan ne başlarını bir ağrı tutar ne de kendilerinden geçip akılları çelinir. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti ve iri gözlü huriler, sanki saklı inciler gibi yaptıklarına bir karşılık olmak üzere onlara sunulur. Orada ne saçma ve boş bir söz işitirler, ne günaha sokma. Yalnızca bir söz işitirler. Selam, selam. Ashab-ı yemin, ne kutludur o ashab-ı yemin, yüklü dalları, bükülmüş kiraz ağaçları. Üst üste dizili meyveleri, sarkmış muz ağaçları. Yayılıp uzanmış gölgeler, durmaksızın akan sular ve daha birçok meyveler arasında kesilip eksilmeyen ve yasaklanmayan meyveler. Yükseklere kurulmuş döşekler, sedirler. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa, yaratma ile inşa edip yarattık. Onları hep bakireler olarak kıldık. Eşlerine sevgiyle tutkun ve hep yaşıt. Ashab-ı yemin olanlar için. Bunların birçoğu geçmiş ümmetlerden, birçoğu da sonrakilerden.